İyice yanaştıralım. Yazılar okunsun. Tamam. Evet arkadaşlar. Aracımızda turbo ayar sınırının altında inildi diye bir arızamız var. Şimdi onun kontrolünü yapacağız. Onun kontrolünü yaparken de bir tane vakum saatine ihtiyacımız var. Bunu gösterir misin? Vakum saatini şöyle bir T bağlıyoruz. Turbo wastegate'ine giren vakumunu ölçeceğiz. Şuraya bağlayıp şuradan vakum girişi yapıyoruz. Bunu da wastegate'e takacağız. Şuradan gösterebileceğim mi? Tamam. Şimdi çalıştır arabayı. Çektiğimiz vakumu görelim. Şu an arabamız 0.400 gram vakum çekiyor. İyice bir yanaştır, vakum 400 gram olduğunu görelim. İstop et. Çalıştır. Bu arabamızdaki arızamız vakum eksikliğinden dolayı kaynaklanıyor. Bunun için sağlam bir arabada test edeceğiz şimdi bunu. Şimdi ikinci sağlam bir arabada test edelim. Şuradaki vakum borusunu tekrar çıkarıyoruz. Saatimizin T'sini bağlıyoruz. Şuraya. Bu arabamız sağlam. Bunda şikayetimiz yok. Bir çalıştıralım görelim. Olması gereken değer bu. 6.2. Evet. Stop et. Çalıştır. Evet, şu an 6.2 oluyor. Sağlam arabamız 6.2. Bozuk arabamızda 0.4. Bu arabamızda bir yerde vakum kaçağımız var. Şimdi vakum kaçağını bulacağız. Şimdi vakum kaçağı nereden olabilir? Bir üst kapaktaki kapaktan olabilir. Burayı bir kapatalım. Saati göster. Evet, burası sağlam. Bunu kontrol ettikten sonra EGR olabilir. EGR'nin şuradaki borularını şuradan da kapatabiliriz. Kapattığımızda saati göster. Böyle kapattığımızda bak nasıl yukarı doğru kalkıyor. Yani bu arabamızın EGR'si delik. Şurayı kapattığımız zaman şöyle yan yana getir ikisini. Şu buradan böyle vakumla kapattığın zaman vakumun yükseldiğini görüyorsun. Bu arabamızın EGR'si iptal olduğu için biz bu arabayı sistemin içine bir tane bilye atıyoruz.
Vakum düzeldi. Arıza düzeldi. İşlem bu kadar. Stop et. Toparlan arabayı.